Dostlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi market küçükten de olsa öyle bir düşüş trendinin içinde görebiliyoruz marketi. Ama hani bunlar öyle aman aman büyük işte bizi öldürüp bitirecek düşüşler de değil. Bunu gerçekçi söylemek lazım. Peki neden bunu söylüyorum? Çünkü genel markete baktığımızda arkadaşlar kripto piyasası yani bir gün yüzde on yükselir, bir gün yüzde beş düşer. Bazı günler yüzde otuz bile yükselişler görürüz. Bazı günler yüzde elli bile düşüşler görebiliriz. Yani ben geçen dönem hiç unutmam, Bitcoin altmış bin dolardan otuz bin dolara kadar iğneler attı. Peki hocam böyle diyorsun da senin bir boğa beklentin var mı? Şimdi artık eskisi gibi öyle altcoin'lerde yüz x, iki yüz x bekleyen arkadaşlar var. Arkadaşlar böyle bir boğa yaşanmayacak. Bakın böyle bir boğanın beklentisi içinde de olmayın. Hani aylardır, yıllardır bunu söylüyorum. Artık kripto market böyle bir market değil. İşte alayım, hodl edeyim, üç ay sonra satarım, beş ay sonra satarım. Güzel bir para kazanırım. Ya herkes para kazanmak istiyor ama yani, e, burada nasıl para kazandığımız önemli. Bazıları diyor hodl, bazıları diyor işte şu, bazıları diyor bu. Arkadaşlar hodl modl cidden bitti. Bakın bunu içten diyorum. Yani şimdi düşüşü görüyorsunuz. Bu düşüşün temel sebeplerinden birkaç tanesi yarın gelecek olan faiz indirimi veyahut da faizin sabit tutulması. Yani F E D tarafından açıklanacak bir faiz indirimi beklentisi, ya bir faiz kararı var, tamam mı? Bu karar zaten olumlu gelirse e, piyasa buna güzel bir tepki verecek. Ama bu karar e, işte negatif gelirse veyahut da e, total market için üzücü bir karar gelirse ne yapacak? Market buna e, ters bir tepki de verecek diye düşünüyorum. Ama bakın lütfen şu boğa mantığını artık anlayın. Ben bunu bazı arkadaşlara diyorum ya hocam diyorsunuz tamam iyi hoş da öyle. Biz aylarca yıllarca içinde spotta boşta mı bekledik? Arkadaşlar spot mantığını belki elli defa anlatmış insanlardan biriyim. Spot'un artık e, eskiden olan spotla şimdiki olan yapılan spotun arasında dağlar kadar fark olduğunu elli defa söylemiş bir insanım. Ama şimdi siz hala bugün gelip bana diyorsanız ki hocam e, işte altcoin'ler elli x yapacak mı diye çok soru alıyorum. Ben hala da diyorum arkadaşlar altcoin'ler elli x, yüz x ya on x değil beş x yapan altcoin'e bile yatın kalkın şükredin. Çünkü market o kadar çok değişti. Bakın bazı kripto fenomenleri şunu diyor. X R P beş yüz dolar olacak. P P yüz dolar olacak. İşte bilmem X coin yarın üç yüz dolar olacak. Yahu mübarekler böyle şeylere inanmayın. Bakın böyle şeyler sizi kandırır. Umutlarınızı alırlar. Bunların, bu adamların yaptığı başka bir şey yok. Bu adamlar umut tacirliği yapıyor. Bu adamlar sizi kandırıyor. Ya bunu anlayın.
Kimsenin sepetini yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Kendiniz araştırın. Kendiniz öğrenin. Sepet sepet diye tutturmuşlar. Ulan millet iki yıldır sepet yapmış. iki yıldır da zararda. Yani şu döngünün içerisinde cidden şu bir yılda işte Bitcoin on altı bin dolardan yüz on bin dolara kadar yükseldi. Neredeyse on x yap, pardon yedi buçuk x yaptı. Bu yedi buçuk x'lik süreçte para kazanan oldu mu? Sepet açısından diyorum. Ama bazı arkadaşlar hala bu beklentinin içerisinde. Hala böyle şeyler düşünüyor işte. Alayım yükselir. Alayım hocam on x bekliyorum. Hocam yirmi x bekliyorum. Arkadaşlar bunlar çok yanlış. Bunu kabullenin. Bakın kabullenmemek size para kaybettirir. Başka hiçbir şey kazandırmaz. Piyasanın döngüsü değişti artık. Piyasa öyle tek bir veriyle hareket etmiyor. Piyasa artık A B D tarafından gelen o açıklamalara çok dikkat ediyor. İşte gayri safi yurt içi hasılama, hasılatlar, tüketici fiyat endeksleri, tüfeler. Ya artık piyasa düşünsenize pazartesi günü Microsoft'un makro stratejinin başında, özür dilerim, Michael Saylor'ın yapacak olan açıklamalarını bekliyor. Piyasa böyle bir yere evrildi. Böyle bir piyasada hani eskiden biz piyasanın içindeydik, ben hiç unutmam. Bir altcoin alırdık ya ertesi sabah uyanırdık altcoin yüzde yetmiş yapmış. Biz hala derdik ya yüzde yetmiş ne ki işte çok az. Ama şimdi baktığınız zaman yüzde yetmişi geçtim altcoin iki gün sonra yükseldiği yerin dibine bile geliyor. E böyle bir piyasanın içinde niye kendinizi riske atıyorsunuz ki? Niye kendinizi boşu boşuna yoruyorsunuz, geriyorsunuz? Gerek var mı buna? Arkadaşlar tekrardan diyorum. Şimdi yarın bir faiz kararı açıklanacak. Bu faiz kararı işte uzun vadede olsun, kısa vadede olsun bizleri etkileyecektir. Uzun vadede hani faiz indirimi gelirse piyasalara tabii ki pozitif yansıyacak. Ama işte faiz indirimi gelmezse, tam tersi açıklamalar yapılırsa, F E D Başkanı Powell'ın tekrardan işte enflasyonu düşüremedik, birkaç daha ay beklememiz lazım gibi açıklamalarda bulunursa bu piyasa için kötü olur. Ha adam çıkıp derse ki yok biz enflasyonu çok güzel şekilde işte düşürüyoruz, faizi de indireceğiz, Bitcoin'i de destekliyoruz. Yani böyle bir açıklama yaparsa tabii ki piyasa yükselecek. Yarın bakın sadece F E D faiz kararına odaklanmış bir şekilde piyasa bekliyor. Piyasa çok belirsiz şu an. Belirsizliğin olduğu dönemlerde yatırım yapmak zaten kumardır. Biz ne yapıyoruz? Riskleri aza indirip oraya göre hareket ediyoruz. Yoksa diğer türlü arkadaşlar hem para kazanmak zor hem piyasada kalabilmek zor. Bakın cidden zor. Çünkü piyasa o kadar çok devasa hareketler yapıyor ki iki günde gibi bir ya deli gibi beş yüz altı yüz milyon dolarlık e, long pozisyonlar likide ediliyor veyahut da short pozisyonlar likide ediliyor. Bu likidasyonlar hep toplanıyor ve toplanmaya da devam edecek.
Bizim buna göre hareket etmemiz lazım. Bizim arkadaşlar önümüzü görebilmemiz için ilk öncelikle verilere odaklanmamız lazım. Veriler bize ne kadar e, gelirse bizim de verilere o kadar gitmemiz lazım. Hocam Bitcoin için bize kısa destek noktalarını söyler misiniz? Arkadaşlar teknikte baktığımız zaman bakın price action olsun, smart money olsun, işte I C T konseptleri olsun. E, temel harmanlayıp söylediğim destek noktaları bana göre Bitcoin'in ilk tutunabileceği noktalardan bir tanesi yüz iki bin altı yüzdür. E, alt bölgelerde bakın alt bölgelerde e, yüz iki bin altı yüzden sonra yüz bin dolar desteğini konuşabiliriz. Keza yüz bin dolar desteği de kırılırsa market için kötü olur. Bence yüz iki bin dolar desteğin kırılması marketin şöyle bir alt bölgeler yani doksan sekiz doksan beşleri de test edebileceğini öngörebiliriz. Bunlar temel teknik analizden söylediğim şeylerdir. Arkadaşlar çok da fazla uzatmak istemiyorum. Zaten yarın için detaylı bir şekilde Telegram'da aktif olacağım. Siz de profildeki linkten veyahut da açıklamalardaki linkten mutlaka Telegram'dan takip edin. Oradan da detaylı her an anlık haber ve bilgi sizlerle de paylaşırım. Şimdilik görüşmek üzere. Not eklemek istiyorum. Bakın videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bakın kendi fikrim, bizim yaptığım genellemelerdir. Lütfen sizler de kendi analizlerinizi, kendi yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.